Deniz nerede? Yusuf Deniz kaybolmuş. Yusuf Deniz nerede? Deniz. Deniz, niye bu kadar evi kirlettin oğlum?
Anne.
Hı? Ben seni görüyorum ama sen gözünü kapatıyorsun ya. Sen beni görmüyorsun. Ben şu an seni görüyorum. Bu evin hali ne böyle Deniz? Niye süsleri çıkarıp parçalayıp attın? Niye yaptın böyle şeyler? Niye yaptın? Ama ben evi temizlemekten gerçekten çok yoruldum ya. Bu paketin içinden çıkartmış.
Bak.
Buralara dökmüş.
Anne. Anne gel. Otur.
Oturayım mı?
Otur.
Heh, oturdum.
Ofisinde ne var?
Otobüsün içinde ne var?
Kapı var.
Bunlar var.
Otobüste var.
Aa, elektrikler de gitti.
Elektrikler gitti.
Evet, bugün elektrik kesintisi yazılmıştı. Evi de süpüremedik.
Evet, süpüremedik.
Ne yapacağız ya? Evimiz böyle kirli mi kalsın?
Peki burada, bakayım.
Sirkele de öyle git kendini. Hep evin her yerine dağıtma.
Peki buradan.
Bak bakalım. Bak.
Peki burada.
Bak bakalım.
Peki. Hadi.
Elektrik nerede? Gitti. Elektrikleri az önce açmıştın zaten. Ben de bir tane açtım. Biz tabii ki yılbaşı kutlamıyoruz, değil mi? Bizim bayramımız değil. Ama bunu daha önce bir arkadaşımız göndermişti. Daha doğrusu halamız göndermişti. Çocuklar işte oynasınlar diye ama böyle bir...
Ay. Anne bak,
Evet, senin kadar olmuş. Deniz de böyle sürekli canı sıkılınca bütün süsleri söküp bu şekilde oynuyor, bana iş çıkartıyor. Çok üzüldüm ben şu an. Ben şu an çok üzüldüm.
Çok üzüldüm. Yok.
Var, çok üzüldüm.
Bak anne, bitti. Bak burada bitti anne.
Ben şu an çok üzüldüm. Bak hepsini sökmüşsün. Niye kirlettin bu kadar evimizi?
Işıklar gitti.
Işıkları boş ver. Bunları niye bu kadar kirlettin?